Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Trickster oynuyoruz. Son videonun altına atılan yorumlardan bir tanesinde Trickster oynanmam istemişti. Uzun zamandır da oynamıyorduk. Bugün bir Trickster oynayalım istedim. Yeni açıldığı için sürekli her videoda hatırlatıyorum. Katıl butonumuz arkadaşlar tekrardan aktif oldu. Sizler de katılarak hem bana maddi destekte bulunmuş oluyorsunuz hem de bu işin sürekliliğini sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Yaptığım işi beğeniyorsanız katılarak beni destekleyebilirsiniz. Linkleri zaten aşağıda mevcut. Şimdi ilk önce eklentilerimize, daha sonrasında avantajlarımıza geçelim. Videomuzu küçük bir sponsorluk ile kesiyoruz. Sizlere kanalımızın sponsoru Core Games'ten bahsetmek istiyorum. İrili ufaklı yüzlerce oyunu bir arada sizlere sunan ücretsiz bir platformdan bahsediyoruz. Platformu açtığınızda rastgele karakterinizi oluşturabileceğiniz bir alan sizleri karşılıyor. Burada karakterinizi dilediğiniz gibi detaylandırıyorsunuz. Ardından bineğinizi seçip eşsiz oyun dünyasına ilk adımınızı atıyorsunuz. Core Games'te oynayabileceğiniz üç farklı güzel oyun önereceğim. Birincisi yılan oyunu. Hepimizin küçükken otuz üç anlarda oynadığı yılan oyununun üç boyutlu hali. Amacımız büyüyüp diğer yılanları yok etmek. Bunu arkadaşlarınızla birlikte kalabalık gruplar halinde oynadığınızda gerçekten çok keyifli oluyor. İkinci olarak Nexus Savaşları, bildiğimiz aslında LoL temasına benzer bir oyun. Minyonlarınız var ve rakip kuleleri patlatarak en son Nexus'larına ulaşmanız gerekiyor. Bunları bir MOBA gözünden değil, karakterin gözünden bakarak yapıyorsunuz. Kazandığınız paralarla ise ister minyonlarınızı geliştirip isterseniz de silah satın alabilirsiniz. Ve son olarak da asıl favorim Infinity Arena. Klasik bir deathmatch oyunu fakat vuruş hissiyatı olsun, silah çeşitliliği olsun ve bir süre hasar almadığınız canınızın otomatik yenilenmesi gibi çok tatlı detayları var. Oynarken yine en keyif aldığım oyunlardan bir tanesi. Fakat amacınız illa oyun oynamak olmasına gerek yok. Oyun oynamak değilse bile Core dünyası yine bu konuda sizi destekliyor. İster sıfırdan bir arayüz içerisinde başlayın, isterseniz sizler gibi diğer kullanıcıların hazırladığı hazır arayüzler üzerinden var olan bir haritayı kendinize göre özelleştirip imzanızı bırakabilirsiniz. Kısacası hem oyun oynayabildiğiniz hem de istediğiniz oyunu tasarlayabildiğiniz güzel bir platform. Videomuza sponsor oldukları için tekrardan Core Games'e teşekkürlerimi sunuyorum ve kaldığımız yerden devam edelim. Keyifli seyirler. Bugünkü eklentilerimiz bu moradonlar. Bu moradonları ben size sanırım Trickster öğretici rehber videosunda bahsetmiştim ama hiç oynadığımızı hatırlamıyorum. Oynadıysak da bir daha oynayalım zaten çünkü çok güzel bir combo. Neydi bu addonlarımız, hemen bakalım. İlk addonumuz bıçakların Survivor içinden geçmesini sağlıyor arkadaşlar. Peki geçirip ne yapacağız? Yani iki kişiye bir birlikte bir tek bıçağı vurmaya çalışmayacağız. Buradaki amacımız farklı. Bıçağı Survivor'ın içinden geçiyoruz. Burada da ikinci addon devreye giriyor. Bıçaklar herhangi bir şeye vurduğunda kırılıyor ve yakındaki kurbanlara yüzde ellilik bir hasar veriyor. Yani bir yük yerine yarım yük veriyor. Biz de bu durumda şunu uygulayacağız. Zaten Survivor'ın içinden bıçaklar geçebildiği için Survivor'ın ayaklarına ayaklarına vuracağız. Ayaklarına vurduğumuz için bir tane ona vurduğumuz, fırlattığımız ilk sırada hasarı vereceğiz. Daha sonrasında içinden geçip bir de yerde patlayıp yarım hasar vereceğiz. Yani bir bıçakla bir buçuk hasar vermiş olacağız. Bu da daha az bıçakla daha hızlı Survivor'ı düşürebilmemizi sağlayacak açık alanlarda gayet güzel bir combo oluşturuyor. Avantajlarımıza geçecek olursak zaten Trickster oynuyorsak çivili tabut garanti alıyorum. Bıçaklarla çok fazla uğraşmak istemediğim için. Yanına güç patlaması ve okyanusun çağrısı kombosu yaptım. Jeneratöre vurduğum zaman jeneratörü yok olmasını istiyorum. Ve son olarak da kendini kanıtla bu sıralara metada olduğu için Survivor'ı daha iyi takip edebilmek adına uyumsuzluk alıyorum. İki kişi aynı anda bir jeneratör otururlarsa bana bildirim gelecek. Direkt o jeneratöre gidebileceğim. Herhangi bir şekilde offering atmıyorum. Maçımıza geçelim. Let's go. Güzel, Ormond geldi açık maplerden bir tanesi. Zaten kendileri atmışlar. Güzel güzel, Ormond olmasına sevindim. Kardeşim bu jeneratör. Oo, arkada iki kişi Discordance'a oturdu bu arada. Kardeşim oradan ufaktan bir kalkalım. Biri kalktı bile zaten terörist duyduğu gibi. Ya iki kişi oturup bu jeneratörü nasıl bu kadar yavaş yapmaya başardınız? Ama siz nerede saklanıyorsunuz ya? Of, o kadar fazla kaçarak oynuyorlar ki. Adamlara erişemiyorum bir türlü. Kime gitsem kaçıyor. Aha, sonunda birini buldum. Şöyle ayaklarına ayaklarına sıka sıka. Tak, ilk hasarı hızlı bir şekilde verdik. Gel bakalım. Böyle şurada da aynı şekilde bir tane bıçak kaldı sadece. Onu da tak tekrardan tutturduk. Güzel. İlk, ilk killimizi hızlı bir şekilde aldık. Şu iki kişiyi buradan kaldırıp o jeneratöre vurmak istiyorum. Kalkarsak arkadaşlar siz zahmet. Bak bak bak, hareketlere bak şunların. Ne yapıyorsunuz siz burada? Mikela seni istiyorum ya. Tak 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 tak. Güzel güzel. Ah be, kafamı yemeseydim düşürebilirdim onu ya. Çok güzel olurdu. Tamam güzel, sıkıntı yok. Onu alacak mısın orada? Sana belki bir bıçakla hasar veririm bir tane. Ah be, olmadı olmadı olmadı. Ben burada bir boon kapatırken başka bir yerde başka bir boon yakılıyor. İki tane boonları var bu adamların. Kela. Kela şöyle bir iki tane bıçak tuttursam güzel. Onu bana deviremezsin bu arada, öyle bir şey yok. Yo yo, burada ölürsün ölürsün, öyle saklanma şekli de yok. Güzel, Mikela'yı hızlı bir şekilde düşürdük. Gel bakalım. Sen hala hala oturuyorsun bir de. Hala hala oturuyorsun. Okey. İyice dibine doğru gireceğim. Bıçakları öyle atmaya başlayacağım. Zaten full canını direkt eritirim diye düşünüyorum. Hızlı hızlı bıçakları tutturacağım için. Şöyle atmaya başlayabilirim. Ayaklarına doğru gördüğünüz gibi hem içinden geçip daha sonrasında bir tane de ona hasar verebilmek için yapıyoruz bunu. Tak, gayet güzel. İlk add-on sayesinde bıçağı adamın içinden geçiriyoruz. Daha sonrasında bıçağın içinden geçtikten sonra ikinci add-on sayesinde yerde patlayıp sonra tek bıçakla iki hasar vermiş, bir buçuk hasar vermiş oluyoruz. İki bıçakta üç hasar vermiş oluyoruz. Yani üç yük bırakmış oluyoruz. Gayet tatlı. Modum bitmeden şu modumu güzel bir şekilde kullanırsam açacağım böyle erkenden. Çünkü çıkmamışlar galiba buradan. Şimdi daha yeni çıktılar. Şu uzağa doğru giden çocuğa mod sırasında bir tane hasar verirsem belki de devam ettiririm diyecektim ama olsun. Modla bir tane hasar vermeyi başardık en azından. Da ve geldi hook'u almaya. Alırsa bu takası atarsa ki şu an bunlar burada takas atıyor. Abi bıçağım bitti. Şurada bıçağım bitmese var ya, ikisine de çok güzel hem içinden geçirip ikisine birden tek bıçakla böyle üç hasar vermiş falan olacaktım ya. Çok tatlı olacaktı. Çocuğun off the record'unu alalım. Çocukta bir off the record var. Sesi çıkmıyordu. Onun bir off the record'unu şurada ben bir alayım. Gel kardeşim gel. Ya burada burada sen beni döndürürsün. Birazcık yürümem lazım sana yetişmek için.
Gel gel gel. Yeter döndük ama. Yeter dönmedik mi kankam? Ya off the record'un yok mu senin? Niye de aa, ağlama sesin gelmiyordu. Iron Will'in falan var acaba? Jeneratörü bitirecekler bu arada. Hayır. Bitirmeyin, force'lamayın. Hop güzel. Şu jeneratöre ben bir iki perkle aynı anda bir vurayım. Bir erisin. Bir güzel güzel şöyle. Sana burada hasar verebilir miyim? Miquella dönmeyi tercih etti. Okey. İyice dibine sokulursam şurada. Şurada bir taramaya başlayabilirim seni. Tak tak tak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Böyle bir hareket yok. Böyle bir oyun tarzı yok Miquella. Okey. Hmm, bu kapının kırık olmaması kötü oldu. Arkadaki jeneratöre geri dönmek istiyorum. Arkadaşlar o jeneratörden yine aynı şekilde kalkarsanız bitirmeden size zahmet. Tamam, zaten çok güzel eritmeyi başarmışım yine. Biraz daha eritelim. Bu jeneratörü vura vura burada survivor'ları tutmaya çalışacağım. Öyle dışarıda gezinen biri var. Tak tak tak. Bıçak sayım çok az. Şöyle ayağına doğru atarsam belki yetiştirebilirim. Gayet güzel, gayet güzel. Kalkarsanız arkadaşlar size zahmet. Yine Miquella'yı buldum bu arada. Yine Miquella aynı şekilde. Tak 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 tak. Güzel. Miquella'cığım. Gayet güzel, gayet güzel. Yine heal'lanmaya gittiler galiba ya. Bunlar çok fazla heal'lanıyor. Bunlardan bir tanesi buradaymış. Şu bunu söndürelim. Çocuklar burada heal'lanıyor. İkisini birden belki vurabilirim. Öyle gördüğünüz gibi. Ne kadar hızlı Nia'yı düşürdüm. Bir tane daha bıçak lazım. Tamam, çok güzel. Kafasının ucuna çarptı resmen. O sırada Miquella'nın üzerine de yük bırakabilmiştim. Ama buradaki Miquella değilmiş. Okey. O zaman seni şöyle burada düşürelim hızlı bir şekilde. Ah be, bıçağım bitti. Hemen tazeleyelim bıçakları. Güzel. Seni de şurada artık düşürebiliriz. Düşmelisin. Tak. Güzel güzel güzel. Burada Nia'yı mı kaldırmaya çalışan biri var? Hayır. Hemen bunu da asalım o zaman. Ben bunu asarken yanında diğer çocuğu çektiler. Şu jeneratörün hızlı olduğunu biliyorum. Oradaki çocuk bayağı uzun süredir o jeneratörü yapıyor. Şuradan bir onu kaldıralım. Hala benim gelmeme rağmen yapmaya devam ediyor. Bıçakla düşürmek istiyorum. Sol klik atıp işimi hızlıca bitirebilirim ama bıçakla düşürmek istedim. Ve bir kişiyi daha oyundan çıkardık. Adamlar o kadar fazla heal'lanıyor ki ya kimseyi, bir tek şu an bu Miquella'yı yaralı bulabildim oyunda. Diğer o diğerlerin hiçbirine hiç yaralı bir şekilde bulamadım oyunda. Bu jeneratör yavaş ama yine bildirim almak için vuracağım. Oo, bu jeneratör bayağı hızlandırılmış. Ha, bitirmek mi çalışacaksınız gerçekten? Yo, sen tek başınasın burada. Şöyle bir özelliğimi açayım o zaman sana. Tak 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 tak. Hızlı bir şekilde düşürelim. Bir daha görüş açıma girebilecek misin? Okey, orada birazcık değdirdim bıçakları. Şöyle ayağına ayağına orada sıksam patlasa olmadı.
Oo, çocuk bayağı uzaklaşmış ya. Direkt dümdüz koştu. Şöyle bir durdursam o bıçakları. Bir tane tutturup. Tak tak. O kadar fazla kaçıyor ki. Ya hiçbirini de yediremedim. Biz nasıl oradan kalkıp buraya kadar koşabildik ya? Bütün map'i travel attık kardeşim, öl artık be. Ne hızlı koşuyormuşsun. Tak, herhalde ilk defa sol klik attım bu maç. Ay çocuk hatch'i bulmuş, başında bekliyor bile zaten. Okey, güzel, G G. üç kill aldık. Gayet de fazla hook aldık zaten. O kaçan çocuğu da bir defa ya da iki defa asmıştık, tam hatırlamıyorum. Şöyle puan durumuna bakalım. otuz sekiz K kasmışız. Pip ilerlemesi bir buçuk pip almışız. Gayet iyi performans. Survivor'ın da perkleri bu şekildeymiş. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Let's go. Dünya Ormond günü mü ya? Yine başladık. Bir gün böyle bir gün sadece o map'e atmaya başlıyor oyun ya. Bugün de herhalde Dünya Ormond günü. Full Ormond oynayacağız bütün maçları. Okey, güzel. Bir kişiyi de burada buldum. Bunu hızlıca düşürüp aslında o kulübe yetişirsem çok güzel, çok tertemiz başlangıç olur. Zaten bu çocuğun benimle pek bir alakası yok. Mal mal kendi kendine koşuyor. Şöyle gayet güzel düşürdük. İstediğim sana. Oo, selam gençler. Selam, şöyle bir dağıtalım sizi ya. Tak tak tak, gayet güzel, temiz. Sen bu çocuğumu kaldıracaksın burada. Siz, siz hayırdır ya? Sizde ne oluyor ya böyle? Güzel. Paleti de verdin. Çocuğu yem ettim burada önüme. Olur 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 olur. Gayet hızlı bir başlangıç oldu. Jeneratörü de vuracağım. Yaptıkları jeneratörü de boşa gitsin istiyorum. Bıçaklarımı da tazeleyeyim. Acelemiz yok. Rahat rahat oynayacağız. Tertemiz bir başlangıç yaptık. İki kişi karşıda. Hemen onların üzerine doğru gidelim. Kancadaki adam hook'u salıyor bile. Ben de burada full canlı başka bir çocuğun peşine takıldım. Yaralıların üzerine gitmek istemedim hemen daha oyunun başından. Mod geldi. Şu modu şurada bir açalım. Çocuğu bir hızlı hızlı düşürmeye çalışalım bakalım. Dead Hard attı o. Ne kadar iğrenç, gereksiz. Ya içeri dönersin zannetmiştim bak. Aa, modum resmen boşa gitti ya. Hiçbir şey yapamadım. Aslındaki adam hook'u saldı bu arada. Bu temiz başlangıçtan sonra zaten yani kazanamayacağınızı biliyorsunuz ama yine de denemenizi isterdim. Şöyle bir, iki, bir tane daha bıçağı şuradan sana geçirirsem. Neredesin? Ne tarafta bekliyorsun tam olarak? Arkada arada mı bekliyorsun? Aa, iki duvarın arasında bekliyormuş. Tüh be. Okey. Bıçak sayım hala var. Şöyle sana şuradan geçirip... Aa, Edon sayesinde... Ah be. Dur, Edon sayesinde sana oradan vuracağım. Aa, bu sefer bu köşede bekliyorsun. Tamam, çıktım artık, gel. Ne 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 dilenme <laughs> dilenme, gel buraya gel. Medkit basıyor bir de, gel gel. Dilenme. İyi dilendin ama güzeldi güzeldi. Daha önce aklıma gelseydi onu kullanmak. Fulldü zaten, yere bir tane bıçak atıp onu orada patlatabilirdim ama olmadı. Sonunda birini bulabildim ya. Herkes heal'landı, bir şeyler yapıldı, boon yakıldı. Sonunda birini buldum şu oyunda. Bu paleti kırmam lazım ama kırmadan önce bir tane hasar verirsem devamını daha iyi getirebileceğimi düşünüyordum. Okey. Kıralım o zaman. Nereye gidiyorsun? Gel. Öyle yine ayaklara fokus. Tak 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 tak.
Güzel. Um, o, ne yapıyorsun lan? Tam da bıçağım bitmişti de böyle bir lit kullanımım var kanka, Allah aşkına üzerime doğru da atmazsan liti ya. Nancy'nin şöyle peşine takılayım. Nancy'cim tak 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 tak. Gel gel gel. Güzel güzel. Böylesine açık bir alanda benden kaçabilmen çok zor ama güzel bir dead hard attın. Tebrikler. Az sayıda bıçağım kaldı. Aa, modum var. Modum var daha. Okey. Senin dead hard'ın varsa benim de modum var. Burada palet olabilir, o yüzden erkenden açacağım. Güzel. Nancy'yi burada hızlıca öldürmeyi başardık. Felix arkada, Felix'in yerini gördüm bu arada. Daha oyunun başında üç kişi kalmalarına rağmen gayet iyi performans sergiliyorlar. Felix'i tekrardan buldum burada bu arada. Keşke burada saklanmaya devam etmeseymiş. Ee, şöyle bu palet devireceksin. Okey. Bir tane hasar verebilir miyim sana şöyle tepeden vurarak? Yok, hayır. Son, son bir bıçak darbesi. Tak tak. Hadi Felix dilenme. Gayet güzel. Devamını da şurada getirebilirsem. Daha çıkarsam muhtemelen devamını getireceğim. Felix. Felix ooo. Sağ tarafa doğru koşulmuş. Felix sana bu aralardan geçire geçire vururum biliyor musun? Bir tane şöyle. Dört bıçağım kaldı Felix, hadi. Ver o vuruşu bana Felix. Ya Felix ya. İyi dilendim ama Felix, kabul et bak. Aralardan seni düşürecektim ama olmadı. Slinger olsaydım. Maybe. Dedardım yok mu? Okey. Meg yine sağ tarafa doğru. Of, adamlara bir türlü yetişemiyorum ya. Çok fazla mesafe var aramızda. Ya yine nereye kaçtın ya? Allah'ım, bu kadar nasıl koşabiliyorsunuz siz bu oyunda ya? Ben koşsam tokatlarlar beni, yetişirler hemen katiller. Bak bak bak, sadece koştuğun için aptal aptal direkt önüme çıktın yani. Öldün. Böyle de hızlı bir şekilde öldün. Gel. Aha, Felix'i buldum tekrar. Oğlum seni yerde ararken gökte buldum ya. Bu ne ya? Yine nereye saklandınız siz ya? Nasıl map'te nasıl bir oynayış bu? Adamları asla bulamıyorum. Nancy. Geldim Nancy. Madem üzerine çekmek istedim beni o kadar. Geleyim be Nancy. O Matrix misin Nancy ama. Vurayım be. Nancy. Tut şu bıçakları. Heh. Ya illa mod açtıracaksın bana. Al. Gel al al Nancy. Sen istediğin gibi oynayalım bu oyunu. Güzel. Son bir bıçak darbesi. Bir geri dönsem şurada afallar mısın? Güzel. Bu ne ya? Herkesin detuku. Şu oyunda var ya, eğer Kudret çıkmamış olsaydı, quit atmasaydı, kendisini öldürmeseydi bu adamlar bu oyunu bana karşı kazanırmış. Ha? Ya siz böyle yılanlaya yılanlaya var ya delirtiyorsunuz beni ya. Saklambaç oynuyorum bütün maç boyunca, şunlara bak. Bütün derdim adamları bulmak ya. Resmen.
Bak nereye gitti yine? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun? Düzgünce kaç da kovalayayım. Hala bir daha mı gel? Ya çocuk sıkıntıların var senin. Hız aldın o kadar, koşsana. Hala hala paletten falan atlıyor. Ya sabır, ya sabır. O hiç dibime çıktı. Selamünaleyküm. Güzel. Öf, kapılar çok uzak. Felix o kapıyı şu an otursa açmaya başlasa herhalde açar ya. Artık açmıyorsa buradan kaçış yok. Çünkü iki kapıyı da görüş açım var. İkisine de buradan şöyle bakabilirim. Okey. Şu sona kalan Survivor'ların bu şekilde kapıya neden gelmediğini hiçbir şekilde anlamıyorum ya. Ya kendini çıkar göster bana. İkimiz de ikişer dakika boşu boşuna burada beklemeyelim. Ya da gel kapıyı açmayı dene. Yani bir, bir şey yap ya. Niye saklanıyorsunuz ki şu anda? Ya Felix orada niye saklandın ki kanka sen? Bütün oyun boyunca neden? Niye saklandın yani? Şimdi çıkıp karşına t-bag atıyor. Yani sen, hadi sen benim zamanımı yedin bunu yaparak da kendine de mi saygın yok be kardeşim? Kendi zamanını da yiyorsun. Ve amansız bir katil olmuşuz abi. Şöyle puanlarımıza hemen bir bakalım. Kaç K puan kasmışız? otuz sekiz K puan kasmışız. Yine bir buçuk pip almışım. Aynı geçen maçki gibi. Ve bu şekilde Survivor'ın da perkleri arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenip hala kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca yaptığım içerikleri beğeniyor ve beni desteklemek isterseniz katıl butonuna tıklayarak da hem ayrıcalıklardan faydalanır hem de beni desteklemiş olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.